H T Stüdyo konuğumuz Devrim Yakut. Hoş geldiniz Devrim Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Yeni bir heyecanınız var.
Ya sormayın. <laughs> Evet.
Kitabınız. E, kitabı yazma e, süresinden söz eder misiniz? E, daha önce hep yazmayı düşünüyordunuz, istiyordunuz ama sanıyorum zaman bulamıyordunuz.
Evet. Evet, gerçekten zaman ayrılması gereken bir şeymiş bu.
Aklımın Aynalı Çarşısı bu arada kitabınızın adı.
Evet. Evet. Aklımın Aynalı Çarşısı. Geçen sene tam bu zamanlar eve kapandık ya. Ee, tabii ki hepimiz ilk şoku atlattıktan sonra bir fark ettik ki bu mesele biraz uzayacak. Ben de hayatımda ilk defa o kadar boştum. Bundan böyle dört beş sene önce, galiba beş sene olmuştu işte, e, bir film galasında Yılmaz Erdoğan bana demişti ki ya senin sohbet sırasında bir tatlı bir kalemin var, sen niye yazmıyorsun? Ben de ben nasıl yazacağım? O başka bir disiplin demiştim. O da dedi ki bak bu şöyle bir şey. Her sabah bunun başına oturacaksın. Bazen bir cümle, bazen bir kelime, bazen hiçbir şey, bazen otuz sayfa. O böyle kulağımda kalmış çünkü çok istiyorum yazmak. Bu cümleden hareketle dedim ki iki yol var. Ya tırnaklarımı yiyip de, depresyona gireceğim ya da ilk defa bu kadar boşum bir hayalimin peşinden koşacağım. Hakikaten oturdum ve kalkamadım. Bayağı günde sekiz saat mesaiyle ama böyle sanki bir sevgiliye kavuşmuşum gibi öyle öyle büyük bir heyecanla iki ayın, iki, iki buçuk ayın sonunda on dört öykülük bir kitap çıktı. Yani ham hali tabii. <laughs> Sonra Gizemler onunla çok uğraştılar ama
E, on dört öykü daha önce e, zihninizde şekillenmiş miydi yoksa bilgisayar başına oturdunuz öyle döküldü?
hayır, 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 hayır. Bilgisayarın başına oturduğumda sadece şöyle bir yol haritası çıkardım. Bir sürü hikaye birikmiş bende. Ben biraz hikaye avcısı biriyim çocukluğumdan beri. Örneğin siz bana spesifik bir hikaye anlattığınızda yirmi yıl sonra karşılaşalım, ben onu unutmuyorum. Örneğin siz Antep'te bir yerde bir şey yaşamışsınız. Kendi tanık olduğumda çok hikaye var. Çok şehir değiştirmekten, çok turne yapmaktan, fazla yer dolaşmaktan vesaire. Onların en spesifik, yani bir zamanlar böyle aklımın arkasına atıp ya ben bunu yazsam ne güzel olur ya da biri yazsa. Onların listesini çıkardım ama içlerinde ne olacağını bilmiyordum hakikaten.
Ama e, yaşanmışlıklar da var değil mi? Sizin şahit olduğunuz ya da kendinizin yaşadığı yaşanmışlıklar da.
Var, evet var. Birebir yaşadığım da var ama hepsini bir kurgu dahilinde yaptım tabii ki. Birebir aynını yazmadım. Çünkü e, o yaşadığım şeyleri tek başıma yaşamadığım için <laughs> onları ilgilendiren başka birileri de vardı. Hani kimseyi incitmemek, üzmemek için o hikayelerle kurguyu birleştirdim diyebilirim.
Peki pişman mısınız? Yani bu zamana kadar yazmamış olmaktan dolayı pişman mısınız?
Çok pişmanım. <laughs> Yani şöyle, e, bendeki duygusu şu oldu. Eğer ben yirmi yaşında yazmaya başlasaydım kesinlikle oyunculuk falan yapmazdım. O kadar özgür bir alanmış o yani. Beni mutlu eden. Ben biraz böyle evcil, evden çok dışarı çıkmayan, çocukluğumdan beri kendine ait bir dünyası olmasını seven biriyim. O kadar benlik bir şeymiş ki bütün dünyayla bağım kesildi. Yani kocam nefret etti benden. <laughs> Kendine gel artık diye. Dolayısıyla oyunculuk gibi sosyal bir alana yönelmeyebilirmişim. Bu iyi mi olurdu, kötü mü?
Bence hayırlısı olmuş. Hem oyunculuk yapıyorsunuz hem de yazarlığı da deneyimlemiş oldunuz.
Evet. Belki de yirmi yaşında böyle hikaye yazamazdım elbette. Yani o, çünkü benimki biraz e, <laughs> tecrübeyle de ilgili.
O belli olmaz. O belli olmaz.
Ne bileyim, bilmiyorum yani. Bilinmez bir alan benim için.
Peki bundan sonra da yazmayı düşünüyorsunuz mutlaka.
Düşünmez miyim? Ya, yazıyorum <laughs> hala. Yani o şiddette değil ama şimdi mesela ilk kitapta heyecanım çok yüksekti. Öyküleri yazdım yazdım, editöre yolladım. Yazdım, yani üstünden geçmeden, imla bile geçmeden yolladım. Şimdi mesela diyorum ki bekle, acele etme. Çünkü dem aldıkça, siz tekrar baktıkça, işte pazartesi günü kitap çıkacak. Ee, her okuduğumda tekrar bir hata buluyorum mesela. Onun minimuma inmesi için muhakkak yok ama yani basit hataları atlamışım mesela, onları görüyorum.
Ama onun sonu yok.
Biraz daha şimdi dem alarak yazayım, acelesi yok. Çünkü orada sanki bir arkamdan biri koşturuyormuş <laughs> gibi yazdım bir an. Ödüm kopuyordu, pandemi bitecek, kapılar açılacak, benim dikkatim <laughs> dağılacak diye. Kimse bana kızmasın ama duygum oydu yani.
Peki sizde nasıl bir ufuk açtı?
Ya en önemlisi galiba şu. Şuradan anlatayım, kitabı okuyanlar görecekler. İlk öykünün adı Firuza'nın Firuzan'ı. Ben o zamanlar Cihangir'de oturuyordum. Bundan üç yıl öncesine kadar. Bir gün Cihangir'de e, sokakta yürürken, evime doğru giderken şöyle bir fotoğraf gördüm. Bir adam bodrum katında bir yere bedeninin enerjisi de öyle öfkeyle bir şeyler söylüyor. Yanından geçerken e, gayri ihtiyari baktım. Kime ne söylüyor, niye bu kadar öfkeli diye. Ve o baktığım yerde bir bodrum katında bembeyaz saçları uzamış, yer yatağında yatan yaşlı bir kadın. Pencerenin önünde genç ve çok güzel bir kadın ve ona hadi artık kızım çalışman lazım diyen bir genç adam gördüm. Hiçbirini tanımıyorum ama.
Sonra oradan evime doğru giderken Allah Allah, Cihangir'de ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Ne kadar çok dünya var benim görmediğim dedim. Kafamı bir çevirdim. Eski İtalyan mimarisi Firuzan Apartmanı. Birdenbire şöyle bir his geldi içime. Bir film olsa, adı Firuza'nın Firuzan'ı olsa ve o film o bodrum katındaki dairenin içinde başlasa. Yani biz orayı ilk gördüğümüzde orayı çok yoksul bir mahalle, İstanbul'da uzak mahallelerden biri zannetsek, sonra kamera bir dışarı çıksa görsek ki orası Cihangir'in göbeği. Ne kadar kontrast bir şey olur diye senelerdir bu kafamda duruyordu. Adı belli öykünün ama ne yazacağımı bilmiyorum. Onlar kim? Oturdum ve birdenbire bir göç hikayesi çıktı. O ara nasıl oldu? İnanın bunları bilmiyorum. Yani her yazarda mı böyle oluyor? Muhakkak öyle bir tarafı vardır her yazan kişide. Tılsımlı bir tarafı varmış yazmak bahsinin. Özellikle öykü ve romanda zannediyorum. Beni aldı, bambaşka bir yere götürdü. Ve ben <laughs> kendimi bir gün, kimse beni deli zannetmesin, öyküyü okuduklarında görecekler. Orada bir göçe tabi olan bir adamın bir böyle çok hüzünlü bir anı var. Ve oraya bir türkü düşünüyordum. Bir türkü söylese. Birdenbire o türkü içime geldi. Bir Selanik türküsü. Belki otuz kırk kere dinleyip, şuradan anlatayım. Ben hep erken uyanırım, eşim geç uyanır. Eşim uyandı ve dehşet içinde bana bakıyordu salonda. Devrim ne oldu, biri mi ölmüş? Çünkü o türküyü dinledikçe ağlayıp, ağladıkça dinleyip Sami Bey'in hikayesine üzüldüm ben. Belki herkes de böyle oluyordur. Belki ben oyuncu olduğum için fazla özdeşlik kurma, bir hassasiyet değil de mesleki refleks galiba bu.
Daha hassassınızdır. Refleks.
Dolayısıyla benim için dışarıdan bakanın belki delirmişti diyebileceği enteresan bir süreç oldu. Kendi çocukluğumla, kendi geçmişimle de karşılaştığım zamanlar oldu. Çok şifalı alanlar oldu. Bedenimde ağrılar oldu gibi böyle enteresan bir süreçti benim için. Ama onu tekrar yaşamayı çok istiyorum doğal olarak.
Yılmaz Erdoğan'la konuşabildiniz mi? Yani yazdığım kitabı dediğiniz oldu mu?
Ee, konuştuk. Konuştuk. Ee, o kadar başı kalabalıktı ki Ateş Böceği'nin e, ilk okuma provasıydı. Tabii o hatırlamıyor kim bilir kimlere neler söylediği için. Ama şimdi kitabı ona yollarken bunu oraya yazacağım tabii ki. Gerçekten o ateşleyici gücü Yılmaz vermiştir.
Peki e, kitabınızı okuyanın ne düşünmesini istersiniz? Onun hayatına nasıl bir farkındalık katmasını umarsınız?
Ummak diyemem tabii. Çünkü o benim haddimi aşan bir şey olur ama şöyle diyebilirim, yani galiba ben o kitabı biraz kalbimi koydum. Yani kalbimi ellerine vereceğim, öyle tarif edebiliyorum ancak. İnşallah onların da kalbine dokunur. Yani hiçbiri öyle yüksek hikayeler değil. Son derece aslında hepimize aşina olabilecek hikayeler. Dolayısıyla kalplerinde bir yere temas ederse kendimi çok mutlu addedeceğim. Öyle diyebilirim ancak.
Peki hikayeleri e, film senaryosu haline dönüştürmeyi düşünüyor musunuz?
Yok. Yani ben onu yapmam ama biri bundan e, ilham alacak, alarak bir şey yapmak isterse ona hayır demem elbette ama senaryo yazmak başka bir şey. Ben şimdi böyle deyip seneye bu zaman <laughs> senaryomu konuşuyor olabilirim. Çünkü kitabı yazmadan bir sene önce gittiğim bütün röportajlarda şöyle demişim. Ben yazamam ki. Yazamadığım için <laughs> Bihter yazdı, beraber oynadık demişimse <laughs> evet, muhakkak orada da söylemişimdir.
Evet, Bihter Hanım'la buraya geldiğimizde konuşmuştuk bunu. <laughs>
Yazmayı çok istediğim ve beceremediğimi düşündüğüm için. Dolayısıyla ama yine de orada hep
Biz sizi seneye senarist, öbür seneye de yönetmen olarak.
<laughs> eyvallah olsun. Ne büyük konuştum sen. Ama onu istemiyorum galiba Mehmet Bey. Senaryo başka bir şey, çok teknik. Burası çok özgür geliyor bana. Ama birileri yaparsa ne ala, sorun yok.
Peki sen hiç Ateş Böceği gördün mü de oynadınız en son?
Evet.
Pandemiden dolayı film henüz vizyona giremedi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Yani filmi çektiniz, tabii her oyuncu, her yönetmen filmin bir an önce vizyona çıkmasını, insana izlemesini ister. Sizinki gecikti, yani herkesin gecikti. Ne hissediyorsunuz?
Valla ben yaşadığı her şeyi kabullenme e, şeyinde, refleksinde biriyim. Yani şöyle şöyle diyemem. Yani içim öyle söylemiyor. Bir film çektik, bu ne zaman gösterilecek? Çünkü hepimizin bilgisinin, fikrinin dışında bir şey gelişti. Ee, ve ülkede o kadar çok sorun var ki, o kadar çok sorun yaşayan insan var ki ben e, filmim gecikti, kendim seyretmek istiyorum gibi bir yerden bakmaya biraz ara diyorum hakçası. Ee, tabii ki merak ediyorum oyuncu olarak. Bir de çok kült bir hikaye biliyorsunuz. Hani e, oyun olarak oynandığında çok büyük kitlelere hitap etmiş. Çok fazla insan tarafından izlenmiş. Artık böyle replikleri ezbere bilinen bir klasik denebilecek bir hikayeyi filme çekmek büyük bir sorumluluk. Tabii ki merak ediyorum ama o kendi zamanlamasını bilecektir. Ne zaman doğruysa o zaman olacaktır. Onu sabırla beklemeyi görev biliyorum. Öyle diyebilirim yani.
Siz pandemi döneminde çalıştınız, aynı zamanda kitap da yazdınız.
Çalıştım, evet.
Peki bu tam bir yıl oldu. Bir yıl içinde pandeminin size edindirdiği en önemli öğreti ne oldu?
Sabır.
Yani ben çok sabırlı bir insan olduğum söylenemez. Yani iki ucu vardır. Bir hedefe kilitlendiysem sabırsızım. Öbür türlü sabredebiliyorum. Ee, daha sakin olmayı öğretti bana. Ben aynı anda dört beş işi birden, yani evde de öyleyim. Yani bir taraftan bir şey yaparken öbür taraftan başka bir, yani mutlaka müzik dinlemeliyim yemek yaparken mesela. Mutlaka aynı anda öbür odada bir şeyle ilgilenip burada gelip yemek yapmalıyım. Biraz öyle bir ritmim var. Çok dışarıdan belli etmem ama e, durdurdu yani hepimiz gibi. Durmayı, sakin olmayı, daha kendime bakmayı, e, ölümün çok yakınımızda gezmesi nedeniyle hayattaki öncelikler neler? E, bunlara biraz bakmamı, çalışmak için mi yaşıyoruz, yaşamak için mi çalışıyoruzları biraz değerlendirmemi sağladı. E, ben bir tek şeye dua ediyorum, öğrendiklerimi unutmamaya dua ediyorum. Yoksa hepimiz bir şey tecrübe ettik ama unutan yaratıklarız ya biz hızla.
İnşallah yakın zamanda pandemi bitecek. Pandemiden hemen sonra.
Mayıs mıydı? <laughs> Siz öyle diyordunuz.
Ben onu e, ön, geçen seneki Mayıs'ta biter diye düşünmüştüm.
<laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs> Benim öngörülerim olmadı.
Geldiği hızla gitsin inşallah.
İnşallah.
<laughs>
Peki e, Rasim Öztekin'i kaybettik. Sizin de çok yakın arkadaşınız ve çalışma arkadaşınızdır.
Evet.
E, Rasim Bey hakkında neler söylemek istersiniz?
Ya Rasim tek başına kocaman bir dünyaydı. Yani cüssesiyle, hayatta karşı e, takındığı tavırla, hayattan zevk alma şekliyle, yaşama biçimiyle, eşiyle, arkadaşlarıyla kurduğu ilişkiyle. Yani en son çektiği filmde beraberdik, işte Baba Parası'nda beraberdik. Hiç unutmuyorum, bir e, filmin yarısı gece geçtiği için bir de mezarlık sahnemiz var. Böyle sabah dörde karşı bir mezar kazılmış, gerçek bir mezarlıkta. İçindeyiz. O da böyle inemediği için ona çok da ihtimam gösterirdik hep. E, rahatsızlıkları olduğu için. Ve ta burada oturuyor <laughs> birdenbire bana dedi ki, Devrim, ben burada ne geziyorum <laughs> dedi canımın içi. Benim dedi bütün arkadaşlarım paşa oldular, işte efendim milletvekili oldular, bakan oldular, bir sürü bir... Ben sabahın dördünde bu mezarlıkta <laughs> ne geziyorum? <laughs> Çok gülmüştük hakikaten. Sonra yine o filmin içinde Esra'cığımla evlilik yıl dönümleriydi. Ortalığı birbirine kattı, çiçek yollaması lazım eşine. Yollamış pardon, bir de elinde götürmek istiyor falan. Çok üzücü tabii ki, yani çok genç çünkü Rasim, yani her ölüm genç de. Çok üzgünüm yani, hakikaten gerçekten çok üzgünüm.
Onlardan çok yok. İşte bir tanecik Rasim vardı. İnşallah gittiği yer nur olsun. Esra'ya Allah sabır versin ve e, Pelin'e ve bütün sevdiklerine. Büyük kayıp bizim için yani. Çok gerçekten.
Allah mekanı cennet eylesin inşallah.
Amin.
E, Aklımın Aynalı Çarşısı.
Evet.
İsm, ismin e, ara verelim mi?
Evet, verelim. Şurayı bir toparlayayım.
Aklımın Aynalı e, Çarşısı isminden söz edelim. İsim nasıl oluştu?
Valla benim için bu süreçte en zoru isimdi. E, çünkü ismin e, kitabı anlatmasını çok seviyorum ben. Sinemada da, romanda da, öyküde de. E, genelde öykücüler e, öykü kitabının içindeki bir öykünün adını veriyorlar. Yani hepsi için söyleyeyim ama genel eğilim o yönde oluyor. Ya öyle bir şey yapacaktım ya bağımsız bir şey. Ben bağımsız olmasını istiyordum. Bildiğim bir tane bir şey vardı. Ayna olacaktı içinde. Ayna benim için çok önemli ve güçlü bir metafor. Ee, öykülerimin pek çoğunda da kullandığım bir şeydi. O yüzden tekrarı olduğu için, fakat böyle onlarca isim yazdım, sildim, yazdım, sildim. Bir gün <laughs> mutfakta yemek yaparken birdenbire aklımın aynalı çarşısı. Aa, hemen Büşra'yı aradım. Büşra dedim, böyle bir şey geldi, ne dersin? Bu arada mutfakta <laughs> söylemesi ayıp, biber dolması yapıyorum. Ellerim böyle ellerimle doldurduğum için kocama bağırdım, çabuk gel. Çünkü unuturum diye çok korkuyorum. Çabuk gel şuraya şey yaz. Aklımın aynalı çarşısı. O da bakıyor. Sen yaz yaz dedim, unutmamam için. Büşra ve e, edisyondaki bütün arkadaşlarımız da onayladılar. Genelde öyle ilk isimler e, çok rağbet görmezmiş. Doğru anlatıyorum değil mi Gizem? Bu böyle iyi tınladı dediler. Ben de bir daha başka bir isim hiç düşünmedim. Yani ruhumun aynalı çarşısı olabilirdi ama aklımın aynalı çarşısı daha iyi tınladı. Öyle oldu.
Peki başka söylemek istediğiniz neler vardır?
Valla ne söyleyebilirim? Ee, çok heyecanlıyım. Ee, bu kitabın böyle kalplere dokunmasını çok istiyorum. Ee, bir de şunu söylemeliyim. E, isim veremeyeceğim ama e, bu kitabın bana ait geliri olduğu gibi bir vakfa bağışlanacaktır. E, vakfın ismini veremiyorum. Onların ricası nedeniyle bir ticari meseleye e, dahil olmak istemiyorlar. O yüzden bu kitabı alacak herkes e, çok hayırlı da bir şeye vesile olacak. Bunu da buradan söylemiş olayım. Belki bir şey olur, ateşleyici güç olur.
O geri dönüşleri alacağım günü inşallah alabilirsem, eleştirileri, geri dönüşleri büyük bir heyecanla bekliyorum.
Peki kariyerinizin bu döneminde kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum. <laughs> Böyle daha ayakları yere basan, daha ne istemediğini bilen. Ben bunu çok önemsiyorum. Hep ne istediğimizi biliyoruz da istemediklerimizi bilmek, idrak etmek çok kıymetli bizim yaşlarımızda. Ee, ne yapmak istemediğimi bildiğim bir yaş ve tecrübedeyim artık. Her konuda. Ve bu iyi hissettiriyor. İyi, güçlü hissettiriyor yani.
Peki teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Teşekkür ederim.